Bu kavanozun içinde sadece tatlı bir lezzet yok. Yüzyıllardır şifa olarak kullanılan doğal bir güç var. İşte balın vücudunu şaşırtan 5 etkisi. 1. Doğal enerji kaynağı. Bal, rafine şeker gibi ani düşüşler yaratmaz. İçindeki doğal glikoz ve fruktoz sayesinde vücuda hızlı ama dengeli enerji verir. Sabahları yorgun uyananların gizli silahı. 2. Bağışıklığı destekler. Bal, doğal antibakteriyel özelliklere sahiptir. Soğuk algınlığı dönemlerinde vücudun savunma sistemine sessizce destek olur. 3. Boğazı yumuşatır. Öksürük, boğaz yanması, tahriş. Bal boğazı kaplayarak doğal bir yatıştırıcı gibi çalışır. 4. Beyni ve hafızayı destekler. Bal, antioksidanlar açısından zengindir. Bu da beyin hücrelerini korumaya ve zihinsel berraklığa katkı sağlar. 5. Daha iyi uykuya yardımcı olur. Yatmadan önce az miktar bal, melatonin salınımını destekleyerek uykuya geçişi kolaylaştırabilir. Doğru miktarda tüketildiğinde bal sadece bir tatlı değil, doğal bir destek kaynağıdır. Takip etmeyi unutma.